Faşizme karşı kardeşimsin çarşı. Faşizme karşı kardeşimsin çarşı. Faşizme karşı kardeşimsin çarşı. Faşizme karşı kardeşimsin çarşı.
Atkıları açalım. Atkıları açın arkadaşlar.
Direnişin yirmi ikinci günü Abbas Ağa Parkı'ndayız. Beşiktaş.
Vallahi bu faşizm bütün taraftarları gördüğünüz gibi birleştirdi.
Üç takım değil, burada Karşıyakalı, eminim ki Bursasporlu, Adana Demirsporlu, Dersim Sporlu, Dersim'den çarşılı arkadaşlarımız var. Dersim çarşıdan e, selamlar getirdim ben buraya.
Önce kaybettiğimiz arkadaşlarımızın ismini sayacağız ve hep birlikte burada diyeceğiz. Sonra bir dakikalık saygı duruşu. Ethem Sarısülük! Burada! Abdullah Cömert! Burada! Mehmet Ayvalıtaş! Burada! Mustafa Sarı! Burada!
Bir sürü arkadaşımızı kaybettik, bir sürü yoldaşımızı kaybettik. Hani kesinlikle biz e, bu direnişi kazanmadan hiçbir yere gitmiyoruz.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Her yer Taksim, her yer direniş. Aynen, her yer Taksim, her yer direniş.
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Bu semt bizim semtimiz. Bu şehir bizim şehrimiz. Bu ülke bizim ülkemiz. Biz nasıl istiyorsak öyle olacak. Biz nasıl bir park istiyorsak bu park öyle olmak zorunda.
Aynen.
Biz burayı pisletmeyeceğiz. Biz bu şehri, bu ülkeyi pisletmeyeceğiz. Biz nasıl istiyorsak arkamıza öyle şeyi bırakacağız. Öyle bir park bırakacağız. Bunu unutmuyoruz. Şimdi dünden devamla tekrar diyorum. Önce şimdi tekrar söylemem lazım.
İçeride Beşiktaş'ın, semtin, çarşının abileri, kardeşleri, arkadaşları, dostları var. Son bilgiyi vereyim arkadaşlar. Bilgi olarak veriyorum. İfade süreci devam ediyor. Çok büyük bir ihtimal ifadeler yarın sabaha da kalacak. Umudumuz o yönde. Yarın bütün kardeşlerimizin serbest bırakılacağını umut ediyoruz. Sadece bizim kardeşlerimiz değil. Bu süreçte direnişin parçası olan herkesin, direnişin parçası olan herkesin gözaltılarından, hukuki süreçlerden bağımsızlaşacağına inanıyoruz. Bunu istiyoruz.
Her yere çöp poşeti bıraktık. Dün biz burada sabahladık ama sabah uyandığımız zaman bütün çöpler buradaydı. Gerekli gerekli temizliği yine yaptık beş altı kişi olarak. Ee, lütfen herkes e, çöpünü, izmaritini plastik poşetlerle camları ayırabilir.
İzmaritini.
Sabahları o geri dönüşüme götüren insanlar geliyor. Onları alıp götürüyorlar. Hem onların geri dönüşümü sağlanacak, hem insanlar kendilerine bir ekonomik katkı getirecek. İkincisi, alkol tüketimi serbest. Ama şöyle, dün burada saat beşte gece tatsız olaylar yaşandı. Ee, alkolün kontrolünü kaybeden insanlar biliyorsunuz e, hareket ve kabiliyet yeteneklerini yitiriyorlar. Bizim ayakta durmamız gerekiyor. Yani e, en azından gözaltına alındığımız zaman bilincinizin açık olması gerekiyor. Ee, isminizi veya etrafınızda gözaltına alınan insanların e, çığlıklarını duyabilmeniz için mü- mümkün olduğunca e, alkol seviyesini en az seviyede e, ve küfürlü lütfen protestolarımız gerçekten çarşının ahlakına uygun bir şekilde e, atılmalı. Bunun kararını dün almıştık ve e, alkış olayında dün şöyle bir karar aldık. Alkış kesinlikle yok. Eller havada.
Alkış yapmak istiyorsak bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Alkış bu, katılıyoruz anlamında. Eğer katılmıyorsanız şu, birazdan konuşma olacak. Eğer fazla konuşuyorsa Hızlandır. Yani artık git anlamında.
Sanki kadınlar da en ön saflarda değilmiş gibi e, yöneltilen e, kaba söylemlere de tanık olduk. O yüzden öncelikle önce buna dikkat çekmek istiyorum. E, biz dilimizi düzeltmediğimiz sürece bir şeyleri insanlara anlatamayız.
Zincirlerini kırıp mağaradan çıkıp ormandaki o berraklığı, gerçekliği görmüş kişileriz. Ve sizlerden en büyük ricam bunu herkese söylemeniz, herkese göstermeniz ve herkese yaymanızdır. Ben çok ufak bir şey daha söylemek istiyorum. Yıllarca gerek toplum gerek e, ideolojik baskılar sonucu her zaman kendini saklamış bir kişiydim. Ben materyalistim, ateistim, Müslüman değilim ama hepinizi seviyorum. Hepinize saygı duyuyorum. Sağ olun.
Benim önerim şu, hep beraber boykot haftaları düzenleyelim. Ve bize şu ana kadar destek vermeyen her şeyi ama her bireyi ve kurumu boykot etmeyi hep beraber öğrenme zamanı geldi. Ee, bununla ilgili organize olmamız gerekiyor. Ee, kadın, kadın.
Kadın diyelim abi.
Kadın arkadaş.
Kadın arkadaş işte tamam. Ee... Aa, unuttum, unutturdunuz.
Durmalıyız. Evet, yerli malı tüketmeliyiz. Evet, pazardan alışveriş yapmalıyız. Bir şey daha var. Devam etmemi istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Ee, bir de şu mesele var. Ee, yani sosyal medyada e, ve sokakta bazen sloganlarda çok görüyoruz. Yine şahsi fikrim. Yine şahsi fikrim. Ee, bir partinin seçmenini veya Anadolu'daki insanın, yani eğitimsizleştirilmiş, finansı olarak güçsüz bırakılmış insanın cehaletiyle dalga geçmeyelim. Ve onları kazanmaya uğraşalım.
Bizi tutukluyorlar ve tutukla, tutukladıkları yerde el gaz bombası bizim üstümüze atıyorlar. Kendilerini maske takıp el gaz bombası üstümüze atıyorlar. Bunu bilmenizi isterim. İkincisi de arkadaşlar, yani aşırı derecede küfür ediyorlar. Bizi, bize karşı inanılmaz bir derecede küfür ediyorlar.
Geçmiş olsun. Duyuru yap hemen.
Çok yola açıklar. Cevap veriyorlar size. Gerçekten cevap veriyorlar. Konuşuyorlar. Bir şeyler söylüyorlar. Ve en önemli kısım şu, anlamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Gerçekten bireysel olarak yapabileceğiniz bir şey. Polisle konuşuyoruz işte, gidiyoruz. Mesela ben şöyle dedim. Memur bey, ne kadar süre daha böyle devam edecek dedim. İşte dedi bir şeyler, şimdi söylemeyeyim ne dediğini.
Flamasız bir direniş olması konusunda çok fazla söylem var. Bununla ilgili ben şunu söylemek istiyorum. Daha önce örgütlenmiş olan bütün toplulukları e, bu biraz e, geride bırakan ve onların emeklerine biraz saygı içermeyen bir söylem olduğunu düşünüyorum. Onlar bu zamana kadar her zaman en öndelerdi. Her zaman bütün eylemlerde biz evimizde otururken veya sadece onu kalabalık ve trafik sıkışıklığı olarak algılarken onlar savunuyorlardı. Ve o yüzden onları göz ardı etmeden, onları onların yapmak istediğini e, görmezden gelmeden, Başbakanın da yapmak istediği gibi marjinalleştirmeden ve saygı duyarak onlara da sahip çıkalım.
Ee, diğer bir konuda çatışma heyecanıyla e, cinsiyetçi söylemlerde bulunmuş olabilirim. Ee, ama bu sebeple e, dünyanın bütün direnişçi, direnen emekçi kadınların önünde saygıyla bir kez daha eğiliyorum. Hepinizden özür dilerim. Ee, sözlerimi de şöyle bitireyim. İnsanları e, Gezi Parkı'nın içinden çıkartabilirler ama Gezi Parkı'nı insanların içinden çıkartamayacaklar.